Yerli bir gururumuz, yüz yıl aşkın süredir ülkemizin milli bir varlığı Başak Traktör. Murat Bey'le birlikte Sayın Murat Demak. Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir ilgi var standımızda.
Evet, e, havaların güzel gitmesi, yağmurdan korkuyoruz biraz yağıştan. Fakat havalar üç gündür fuar boyunca güzel gidiyor. E, çiftçinin de tabii buraya gelmesini kolaylaştıran bir etken. üç gündür yoğun bir ilgi var standımıza. E, şu anda memnunuz, gayet memnunuz yani.
Traktörlerin çehresi de değişti. Yeniliklerimiz de var. Benim şu anda gördüğüm iki bin yüz S, iki bin yüz on S, affedersiniz, yüz on B G sınıfın, sınıfında bir traktör.
E, zaten Konya Fuarı'nda iki bin doksan serimizin lansmanını yapmıştık. E, onun da devamının geleceğini kendi çiftçilere söylemiştik. Bursa Fuarı'nda da o serinin devamı olan iki bin yüz ve iki bin yüz on S e, traktörlerimizi sergiliyoruz. Bunların tanıtımını yapıyoruz. E, ürün gamımızı e, aşağı yukarı tamamlamış oluyoruz bu seriyle beraber. Artık bundan sonra daha başka yeniliklerimiz olacak ama sonuçta üst segmentte de artık e, iddialıyız yani.
Üst segmentteki traktörlerimizin genel özellikleri nedir? Çiftçimizin merak edeceği.
iki bin seksen iki bin doksan serisinin zaten Perkins motor yirmi dört yirmi dört seçeneğimiz vardı, vites seçeneğimiz vardı. iki bin yüz on ve iki bin yüz serisinde de bu devam ediyor. Aynı motoru kullanıyoruz. E, transmisyonumuz da aynı. E, bu seride farkımız biraz daha çiftçinin istediği daha geniş kabin, daha konforlu kabin, daha ergonomik e, yapı. E, bu serimizde bunları çiftçilerimize sunuyoruz. E, işte gösterge panellerimizi yeniledik. E, kabinimizin içerisini daha konforlu bir hale getirdik çiftçilerin kullanması açısından. Bu serimizde daha çok ergonomi üzerinde duruyoruz yani. Seri olarak motor ve şanzımanımız aynı ama biraz daha ergonomi, daha rahat kullanım.
Çiftçimiz e, yüksek güçteki traktörü daha konforlu kullanacak öyleyse Başak'la birlikte.
Evet, yani yerli traktörde iddialıyız. Yani bunların e, zaten ithal traktörlerde çiftçilerimiz yani ithalde olan özelliklerin yerli traktörde olmasını arzu ediyorlardı senelerdir. Biz de bir nevi bunu başarmış oluyoruz bu serimizde. E, çiftçinin ithal traktördeki bütün o rahat, konfor anlayışını yerli olarak e, Sanko ve Başak olarak biz sunmaya talibiz. Bu da bu traktörlerimizde mevcut zaten.
iki bin yüz ve iki bin yüz on serisini ben çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. İlk defa burada görüyoruz.
Bizler de tabii
İnşallah güzel bir yerde oturacak traktör ve çiftçimiz hizmet etmeye devam edecek Başak'la birlikte. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır yayınımızı kapatmadan önce?
e biz Başak olarak zaten yani ana felsefemiz en iyi hizmeti sunmak çiftçiye. Bu ürün bazında olabilir, satış sonrası hizmetler bazında olabilir. Sonuçta bizim için amaç çiftçiye en iyi, en kaliteli hizmeti sunmak, onların arkasında olmak devamlı. Ee, ürün bunun bir parçası. İşte satış sonrasında da bunu desteklemeye çalışıyoruz. Şu anda gidişatımız iyi. Yani çok kısa bir sürede çok güzel bir ürün gamına sahip olduk.
E, şu anda da hakikaten çiftçiler yüz on beygirle ilgili yani olumlu beklentilerini söylüyorlar, olumlu görüşlerini söylüyorlar.
Harika.
Fazla da bir eksik bulmadılar traktörümüzde ki hakikaten her şeyi var zaten traktörümüzün. Hayırlı olması diliyorum fuarın.
Teşekkür ediyorum ben sizlere.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, devam ediyoruz.